Evet, şimdi ofise gidiyorum. Ofise bir kutu gelmiş. Burak abi söyledi bana. Bir kutu göndermiş e, Rampage. Yeni ürünler var sanıyorum içinde. Şu an asansördeyim. Bu ne oğlum? Bu çok büyük. Sandalye lan bu. Sandalye göndermişler. Aa, sandalye bu.
Gördüğünüz gibi koltuğu kurduk arkadaşlar. E, Rampage'in yeni oyuncu koltuğunu inceliyoruz. E, bu koltuk bin yüz lira gibi çok uygun bir fiyata satın alınabilecek. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü kısa süreli bir kampanya olduğunu söyledi Rampage bunun. Haliyle e, kaçırmak istemeyenleriniz olabilir. Bunu önden belirtmiş olalım. Şimdi e, bu koltukla ilgili söyleyeceğimiz şeyler belki birçok oyuncu koltuğunda aslında karşılaştığımız özelliklerin yer alıyor olması. Tabii fiyat performans bir ürünü. Ee, yani birçok özelliği bünyesinde barındırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi mesela geri yatabiliyorsunuz. Öncelikli olarak şöyle bayağı yüz seksen derece yatabiliyorsunuz. Ben gidiyorum. Aha, sırtım ağrıyormuş tabii. Böyle bayağı yatabiliyorsunuz arkadaşlar ve tabii ki isterseniz tekrardan kaldırabiliyorsunuz. Yani bu kadar yatması için bir sebep var mı? Genelde e, çok nadiren de olsa özellikle Asya ülkelerinde biliyorsunuz insanlar bilgisayar başından asla kalkmıyorlar. Böyle şeyler duymuşsunuzdur, haberler. Oralarda bilgisayar başında kısa uykular e, çekmek çok yaygın. O yüzden de oyuncu koltuklarında bu tip fonksiyonlar görebiliyoruz. Aslında birazcık işin şeyi oradan geliyor. Tabii ki ülkemizde buna bu kadar çok ihtiyaç duyan var mıdır bilmiyorum ama iş yerinizde sürekli olarak vakit geçiren biriyseniz, sürekli olarak bilgisayar başında vakit geçiren biriyseniz haliyle bu tip özellikleri pekala kullanıyor olabilirsiniz. Deri kaplama bir e, kılıfı var e, üstünde. Gördüğünüz gibi hem siyah hem de kırmızı renklerin ağırlıklı olduğu bir e, deseni var. Burada Rampage e, sembolünü görebiliyorsunuz. Yani tasarım olarak oldukça şık. Piyasada bulabileceğiniz yani birçok e, oyuncu koltuğuna e, hani taş çıkartacak bir tasarımı var. Hiçbir eksiği yok diyebiliriz bu anlamda. Burada mesela çıkartılabilir parçalar görüyoruz. Burada bir bel desteği görüyoruz. Yine aynı şekilde yukarıda bir kafa desteğiniz mevcut. Bunları arka kısımdaki şöyle göstereyim. Ne denir bunlara? Mandal mı denir? Toka mı denir? Bunları çıkartarak isterseniz çıkartabiliyorsunuz tamamen. Mesela bel desteğini herkes kullanamayabiliyor. Çünkü sizin oturma alanınızı birazcık daraltıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi oturma alanınızı biraz daraltabiliyor. Dolayısıyla bunu çıkarmak isteyebilirsiniz. Ama bel desteği özellikle ortopedik açıdan çok ciddi size fayda sağlayacak. Yani biraz alışma süreci istese de o alışma sürecini tamamladıktan sonra E, sırtınız çok rahat edecek. Mesela az önce işte mesela geri yatarken falan hani o sırtınıza vermiş olduğu desteği hissediyorsunuz. Otururken de ilk başlarda biraz yadırgasanız da sonradan alıştıktan sonra gerçekten çok rahat hissetmeye başlayacaksınız. Zaten o bel desteğinin amacı şuradaki omuriliği içeri ittirmesi. O yüzden bu tarz desteğin bulunması gerçekten hoş olmuş. İsterseniz ama yine de çıkartabiliyorsunuz. Şöyle kafa desteğiyle beraber son derece ortopedik, rahat bir kullanım yapabilmeniz mümkün. Şu kolçakları yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Aynı zamanda sağa sola doğru da yine çevirebiliyorsunuz. Belki böyle bir özellik kullanmak istersiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yukarı aşağı kaldırabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda üst tarafları da hareket ettirebiliyorsunuz. Buralar biraz daha yumuşak bir materyalden e, yapılmış şu kol, e, kolçakların üst kısımları. Şöyle göstereyim. Yumuşak bir materyalden yapılmış. Haliyle tutması ve kolunuzu koyması gayet rahat. Yani uzun süreler kolunuzu tut, koyduğunuz zaman bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Mekanizması da gayet rahat çalışıyor. Tabii ki yükseklik ayarı da mevcut. Şöyle alt taraftan yukarı aşağı e, kaldırabiliyorsunuz. Şöyle sırt ayarını da siz evet böyle biraz önde bekleyerek koltuğun gelmesiyle beraber sırtınızı ittirerek yapıyor. Yani araba koltuğundan hiçbir farkı yok. Zaten rahatlığı da araba koltuğundan bir farkı yok. Ayarlaması da tıpkı araba koltukları gibi diyebiliriz. Şoför koltukları gibi. Yani ben gerçekten çok beğendim. Benim bir koltuğum yoktu ofiste. O açıdan bayağı rahat bir kullanım senaryosu çıkardı bana. Evet, hatta şunu göstereyim sizlere sevgili dostlar. Biz bu sandalyeyi direkt topladığımız için hani şu an siz toplanmış halini görüyorsunuz ama siz bunu satın aldığınızda tabii ki parça halinde geliyor. Gördüğünüz gibi biz burayı açık bıraktık. Buraya normalde kapağı geliyor. Kapağını kapatıyoruz. Hatta şu tarafta kapaklı hali de aşağı yukarı böyle gözüküyor diyebilirim. Bu kapaklı halinde yani takmadık biz. Burada alyanlar var gördüğünüz gibi. Alyanı yanında geliyor. Bunları sıkarak şu üst kısımla yani sırt kısmıyla alt kısmı e, siz takıyorsunuz. Ardından da pistonu taktıktan sonra ayakların e, ayak bölgesini yani piston bölgesini oturtarak koltuğu e, kurulum işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Kurulum için şahsen söylemek gerekirse iki kişi e, olsa iyi olur. Tek başınıza kurulumu yapamayabilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında söyleyebileceğim bir handikapı yok. Tabii ki e, fiyatıyla kıyaslayabileceğiniz yine Rampage'in diğer ürünlerinde olduğu gibi, diğer oyuncu ürünlerinde olduğu gibi biraz fiyatıyla ele e, almanız gereken bir ürün. E, olağanüstü bir e, malzeme kalitesinden söz edemesek bile işte deri kaplama olması, tasarım yönündeki kalitesi ve genel e, anlamdaki fonksiyonlarıyla bin yüz lira gibi bir fiyat. Şu anda piyasadaki en ucuz ve aynı zamanda bu fonksiyonları da bünyesinde barındıran oyuncu koltuğu muhtemelen bu. Eğer Rampage ürünleriyle bir kombin yapmak istiyorsanız klavye, mouse, monitör vesaire bu koltuğu almadan olmaz diyebiliriz mesela. Biliyorsunuz Rampage ürünlerin, ürünleri her geçen gün e, yelpazesini genişletiyor. E, daha önce mouse, klavye ve kulaklığını ben bizzat incelemiştim. Şimdi de koltuğu inceliyoruz. Monitör var, belki ilerleyen günlerde kim bilir Rampage'in oyuncu monitörlerinde inceleme fırsatımız olur. Kısacası E, şu an Türkiye'deki e, en gözde markalardan bir tanesi. Özellikle fiyat performans dengesi sayesinde ben de bu koltuğu şahsen çok beğendim. E, ve dediğim gibi kampanyayı özellikle kaçırmak isteyeceğinizi sanmıyorum. bin yüz lira gibi bir fiyatla, tekrar ediyorum, e, önümüzdeki günlerde satışa çıkmış olacak. Rampage'in oyuncu koltuğunu inceledik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sorularınız varsa lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.